Evet Yörem Güncel takipçileri, bugün Baraklı'dayız. Baraklı'nın suyla ilgili bir sorunu var. İlk önce eski muhtarımızla görüşelim.
Evet.
Hem sizi tanıyalım muhtarım.
Süleyman Dündar.
Evet, Süleyman Bey.
iki bin on altı yılında ben muhtarlığı bıraktım. Ve bu su meselesinden dolayı köyümüzün ana kaynağı ve Nilüfer Barajı'nı besleyen, arazimizi sulayan tek kaynağımız burası. on üç kilometre havzayı sulamaktadır. Ve BUSKİ, şu andaki BUSKİ müdürümüz bize izinsiz hiçbir haber verilmeden buraya boruları getiriyor ve döşeme yapıyor. Benim hiç haberim olmadan ben konu komşudan duydum. Ve tepkimizi, şeyimizi dile getirdik. Orhan Bey, Orhan Çağlayan, buranın Keles'in sorumlusu ve Mehmet Koz, o da İçme Sular Daire Başkanımız. Onları köyümüze davet ettim. Ve davetimizdeki bizi dedim mağdur etmeyin. Biz suydan esirgemiyoruz. Ama bizleri bu kadar vatandaşın arazilerine çileğimiz, kirazımız sulamak, bizim dört ay bir sıkıntımız var. Dört aydan sonra sular zaten boşuna gidiyor. Ve amacımız, hedefimiz bu. Yani kesinlikle Keles'e su vermeyiz, burayı vermeyiz, şurayı vermeyiz amacımız değil. Hedefimiz bizim insanlarımızı mağdur etmek. Şuraya bak, şu insanlara bak. Hepini, işini, kaydını bıraktılar, buraya geldiler.
Arazimiz sulanıyor.
Ben şu anda kooperatifte çalışıyorum ve işimi terk ettim de geldim. Yazık değil mi bu vatandaşa?
Peki muhtarım, e, Keles Gölete de verdiniz zaten daha evvel, değil mi?
Evet, aşağıda bizim bu havzanın döküldüğü bir, bu suyun döküldüğü bir şeyimiz var. Derecik var. O da Bıçkı Deresi. Ve şu anda e, Kocaeli'ye baraj yapılıyormuş. Baraj yapılıyormuş. O baraj da şu anda oraya dere komple gidiyor.
Yani yine Keles'e ikinciye bir can damarı olarak yani bu suyu yine isteniyor yani.
Tabii. Evet, can damarı olarak. Evet, evet. Bunun kaynakları yine dökülüyor, oraya dökülüyor.
Oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Asla asla vermeyeceğiz. Gidebiliriz. Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var.
Bak yedirmeyeceğiz bu su bizim arazimizin suyu.
Yıllardan, asırlardan beş yüz senelik suyumuz bizim burası.
Yedirmeyeceğiz bu suyu. Kesinlikle.
Tek kaynağımız ya, yeter artık.
Keleslere de hiçbir başka bir köye de.
Vallahi su gider.
Kesinlikle yedirmeyeceğiz.
Verdik. Önceden çok su verdik yani.
Ha. yirmi dönüm arazimiz var.
Biz buradan böyle Keles'e gideceğiz yani. Bitirmeyeceğiz bunu, burada kapatmayacağız.
Kapatmayacağız, evet.
Şimdiyecek arkasını aramadılar.
Aynen.
Hep beylerimiz falan kadınlara susun susun oturun yerinize. Yok. Şimdi akılları başlarına geldi ama biraz iş işten geçti.
Evet Yörem Güncel takipçileri, gördüğünüz gibi Baraklı tüpten ayakta ve hiç kimse bu barajı istemiyor.
İstemiyoruz kesinlikle. Birileri seçimin derdini bizi böyle yaptı.
Daha geniş bilgilerle ileriki zamanlarda yine sizlerle görüşmek üzere.
Zaten.